Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Evet, yeni NC750 DCT geldi ve biz Honda Ay Işığı'ndan test motorunu aldık. Şimdi yolda beraber sizinle gideceğiz. Önü çift disk frenli. Bakalım nasıl tutuyor. Burada debriyaj niye yok kardeşim diye soruyormuş. <laughs> Valla ben tamam. Hadi yola çıkalım. Hadi bismillah. Test motorumuzu aldık ve bu test motoruyla bir gün beraberiz. Yarın geri getireceğiz. Yarın getirene kadar Allah kısmet ederse size güzel içerikler çekeyim. Çünkü motor şu anda Türkiye'de çok az kişi de vardır diye tahmin ediyorum. Biz de hazır yakalamışken elimizden geldiğince sizlere bilgi verelim. NC750 klasik NC bildiğiniz üzere ama önemli geliştirmeler var. Bu ön tarafta çok güzel bir ekranımız var artık. O eski görüntü gitmiş. Şöyle size biraz kamerayı da indireyim. Motoru da görün. NC750'de önemli geliştirmeler var arkadaşlar. O polis kızı çevirme yapıyor. Hem de motorcuları çeviriyor. Kısmet. Benimkini çevirmedi. Normalde çevirmesi lazım. Solumuz müsait mi? Aynayı ayarlamamız lazım. Aynalar ayarsız. Beykoz tarafına dönüyoruz şimdi. Yavrum Honda'nın güzelliklerini unutmuşum ya. Vallahi. DCT keyfi ya. Yaşasın. <laughs> Arkadaşlar ben oldum olası DCT'yi çok severim zaten. Bazıları beğenmiyor, hoşlanmıyor falan ama yani bu kadar pürüzsüz vites geçişleri olan, bu kadar sorunsuz bir sistem hakikaten başka markalarda maalesef yok. O yüzden ben şu an çok mutluyum. Almayı düşünüyoruz bundan bir tane hanıma ama bakalım paramız yetecek mi? Elimizden geleni yapacağız. Ama motor zaten hani çok bildiğimiz, çok sevdiğimiz bir motor olduğu için. Şimdi diyeceksin ki abi sen F800 almıştın yenge. Evet, F800 almıştık ama yenge hanım F800'ü biraz yüksek buldu. Yüksek bulunca dedi ki bana DCT hem otomatik hem de ayaklarımın fazla yere bastığı bir motor olsun istiyorum. O da NC750. Yani elbette BMW benzer bir motor yaparsa gider onu da satın alırız bunu satıp, ama şu anda BMW'de bu segmentte otomatik vitesli motor yok. O nedenle biz olandan yürüyelim istiyorum. Türkiye'ye ilk gelen motorlardan biri şu anda benim kullandığım. Test motoru açmışlar Ayışığı, tebrik ediyorum. Siz de sürmek isterseniz zaten şehrin merkezindeler, Üsküdar'dalar. Hani ulaşımı, lokasyonu çok kolay bir yerdeler. Bence direkt gidebilirsiniz sürmek istiyorsanız test motorunu eğer. Bunu bir ufak tur camı. Tur camıyla beraber dünyaları gez. Abi kullanmasında o kadar kolay bir motor ki çok bayılıyorum ya buna. Yani hayatımızdaki biz birçok şeyi biraz daha konforlu nasıl yaparız diye düşünüyoruz. Örneğin atıyorum yattığın yatak daha sana uygun olsun istersin, daha rahat olsun istersin. Gidip yatağı değiştiriyorsun. Ya işte benzer konularda birçok birçok konuda daha konforlu nasıl olur diye hayatımızı ona göre şekillendiriyoruz. Bunu da öyle düşünmek lazım. Yani özellikle şehir içinde motor sürenler için hem yakıt performansıyla hem konfor ögeleriyle, ki burada kocaman bir çantanın olması harika. Bu arada benzin deposu hala aynı yerde. Anahtarı diğer tarafa çevirince arka koltuk havaya kalkıyor ve Oradan değiştiriyorsunuz. Motor daha 5 kilometrede, yani sıfır diyebiliriz. Yoğun trafiğin içine giriyoruz ama olsun. Beylerbeyi Çengelköy biraz kilittir. Aman abi hiç sağa bakmıyorsun ha. Korkutma beni. Ve NC'nin alameti farikası. NC NMAX gibi ince ya da PCX gibi ince bir motor olduğu için <laughs> abicim aman. Aha teyzeye bak. Çok ince bir motor olduğu için gerçekten de şehir içi trafiği için çok uygun. Ayrıca yakıt tüketimi ben bir ara 3.9, 3.8 de gördüm ama ortalama 4.42 civarında seyretti benim kullanımımda. Ben kendi kullanımım için söylüyorum. Yakıt tüketimi konusunda da hakikaten motosiklet dört dörtlüktür. Bu özellikleri nedeniyle birçok arkadaşımızın tercih ettiği motor oldu. NC750 Türkiye'de en çok satan motorlardan bir tanesi. Ben neyinden söyleniyordum? Abi işte ön tek disk fren ve bence durmuyor diyordum. Ve gerçekten de hop hop abi sen niye sağ yapıyorsun? Aa, sağa dönecekmiş, sinyal vermiş. Durmuyor diyordum ve durmuyor derken de insanlara hep şunu söylüyordum. Ya keşke önde çift disk fren olsa da bu motor tadından yenmez. Onu da duymuş sanki, dedi ki ben buna bir tane çift disk fren takayım. Bununla beraber bazı geliştirmeler de yapmış. Tasarımı bir kere değiştirmiş. Biraz daha ön kafadan itibaren şık bir motor var. Onunla birlikte gördüğünüz gibi ekran değişmiş ki bence çok kıymetli bir hareket olmuş. Var böyle birkaç küçük yenilik. Belki işte DCT tarafında geliştirme yapmış da olabilirler, bilmiyoruz. Yani biraz modunu değiştirip spor moduna da almam lazım. Şu anda henüz menülere bakmadım ama burada mod yazdığına göre bu mod muhtemelen modu değiştiriyor. Şu anda mesela bir kalpli modumuz var. Kızlar yürüyün. Turist ablalarımız. Standart mod. Eco diyor. Değiştirelim. Sport mod. Abi işte ben en çok bu sport modda kullanmayı seviyorum NC'yi. Çünkü NC spor modda kullandığımızda müthiş güzel bir egzoz sesiyle beraber hakikaten güzel bir performans veriyor. Yani 170'ler 180'ler görüyoruz. Böyle yapıştıra yapıştıra gidiyorsunuz. Yani içinden çok böyle atak bir motor çıkıyor. Ve de egzoz sesi çok güzelleşiyor. Çok kolaymış. Yani şuradan mod tık tık modu değiştiriyorsun. Ben de sizinle birlikte şimdi öğrendim. Evet, dar alanda kısa paslaşmalarda NC başarılıdır abi. Hop hop. Tabii spor modu aldığınız anda gaz tepkileri de hört hört olmaya başlıyor. Ha ben seviyorum, ayrı konu yani. Tabii birazcık bu rodajda bir motor diyebilirim daha yani. Hani lastiği de rodajda, motorun motoru da rodajda. Tam performansını alamayabiliriz. Böyle ileri sürüş yapacağız. Yani bununla kalmayacağız. Biraz daha performanslı bir sürüş. Bugün ve yarın yaparız bunları. Bu test sürüşünü diyeyim. İnceleme değil bu. Bir ön bakış videosu aslında. Size en kısa zamanda ulaştırmaya çalışacağım. Çünkü bununla ilgili henüz bir sürüş videosu, bir içerik maalesef yok. O yüzden hazır çekmişken bir an önce yayınlayalım istiyorum. Trafik tam beklediğim gibi Çengelköy ve Beylerbeyi sürekli kilit burası. Yani ben daha açık halde geçmedim. Hani gece 2'de Açarsan anca belki. Ya böyle ayağını yere koyuyorsun, çok alçak motor, kullanımı çok kolay, hafif. Bu arada ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum ama benim öğrendiğim kadarıyla kullanılan jantları çok hafifletmişler. 1.4 kiloluk jantlar kullanmışlar motorda. Mesela bu motorun biraz daha hafiflemesine sebep olmuş. Bununla birlikte ağırlık merkezi çok aşağıda olduğu için böyle elinize alıp motoru salladığınızdaki bana öyle oldu. Aa dedim, ne kadar hafiflemiş motor. Aslında çok da hafif değil ama ağırlık merkezi çok aşağıda bir motor olduğu için çok rahat hissediyorsunuz kullanırken. Bu çok başarılı bir yöntem. Honda'yı tebrik ediyorum yani. Bu şehir içinde, şehirler arası yollarda kullanmak için çok ideal olmuş. X-Max mi bu mu? Alma anlamında. Valla bu da çalışır X-Max gibi. Aynı size'dalar. Yani çok büyük bir motordan bahsetmiyoruz ama 750 cc otomatik, yani acayip güçlü. Bütçeniz varsa direkt buraya yürümenizi öneririm. Bir motor geçecek yer bırakaydınız gençler. Frenler fena olmamış ya. Beğendim yani. Yani biz gücü niye kullanıyoruz diye bakalım. Hani şehir içinde bu kadar güçlü motor kullanmaya gerek var mı diye ahkam kesecekler olabilir. Biz abi şehir içi dediğimiz alanda bazen TEM, bazen E5 ve çoğu zaman tamam böyle bu tarz yollarda kullansak da 140'lı 160'lı hızlara çıktığımız otoban yolları da kullanmak zorunda kalıyoruz. Şimdi bu sürüş esnasında bizim güce ihtiyacımız var. Yani motorlarımızın minimum 120 km, maksimum da 170 kilometrelere çıkıyor olması lazım. Bunları top speed'le sürelim diye söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sürme sebebimiz sollamalarda. Biz gaz kolunu çoğu zaman tabii ki gitmekte kullanıyoruz ama güvenli alanda sürmek adına, kendimizi güvenli alanda tutabilmek adına ve güvenli sürmek adına ya da darladıkları yerlerden kaçabilmek adına o gaz koluna ihtiyacımız var yani. Bu hop anında böyle uzayabileceğimiz güçlü motorlara ihtiyacımız var. Açtım kolu gitmiyor. Artçı aldım bayırdan çıktım gitmiyor. 50 cc, 125 cc. Arkadaşlar bunlar yetmez insanlara yani. Güçlü motor lazım. Biz şimdi tecrübeli sürücüler olarak diyeyim. Tecrübeli sürücü de artık neyi ne şekilde nerede kullanacağını bilen adamdır. Doğal olarak ona hani istediği zaman gücü verecek, şehir içinde de güçlü motosikletlere, güçlü scooterlara ihtiyacı var. Bu güçlü motosikletler arasında hem yakıt tüketimi, hem depolama alanları, hem tasarımı ki bence çok şık olmuş. Farı değişmişler, ön taraf harika olmuş. İşte depolama alanı önde kocaman. Çok fazla artısı olan bir motosiklet. Satın almayı tercih etmek adına. Mesela ben çok beğeniyorum XADV'yi. XADV'nin fiyatı 900 bin lira çıkmış. Bu hala 680 bin lira, bence daha makul. Buna taksit de yapıyorlar mesela, işte Akbank güzel bir kampanya yapmış Access Kart'a. Bayağı bir taksite bölüyorlar ve vade farkı olarak da %22, %23 bildiğim kadarıyla bir rakam öneriyorlar. Bugün başka markadan almaya kalktığınızda size önerdikleri vade farkı rakamları %30'larda.
Ya da başka bir kartla aldığınızda %30'ların üzerine çıkıyor. 35-38 gibi vade farkları var ama bunda güzel kampanya var ve bu güzel kampanya, yani Axess'in yaptığı güzel bir kampanya var. 23'lerdeki vade farkı oranı bence makul. Ha, gönül ister ki peşin fiyatına vade farkı yapsınlar. Bak, peşin fiyatına vade farkı da var. O da PCX ve SH'da var. Motorun örnekleyeceğim, motor 200 bin liralık. Hani şu anki fiyatı 200 diye söylemiyorum. Bir örnek vermek istedim. Motor alacağınız scooter'ın fiyatı 200 bin TL ise 50 bin lirasını peşin verip kalan 150 bin lirayı vade farksız 5 taksite bölüyor mesela Ayışığı. Bu da güzel bir avantaj. Bunu ayrıca da duyuracağım ama bu videoyu izleyen arkadaşlar için de bilgi vermiş olayım diye söyledim. Yani vade farksız taksitle alma şansınız da var. Bunlar güzel. Güzel hareketler vallahi, tebrik ediyorum. Bu arada acayip rahat ve keyifli şekilde süre süre geldim. Hani ben şu an gayet mutluyum. Frene bastığınızda vitesin düştüğünü ve motor freni yaptığını hissediyorsunuz. Vallahi ilk sürüş izlenimim nefis. Baksana çat. Fren çok iyi ya. <laughs> Çok güzelleşmiş fren. Gerçekten başarılı. Şu yoldaki kesikler çok tehlikeli. Dikkat edin. Motorunuzu kaydırabilir. Oo, hurdacı. Yola çıkmışsın reis. Yine öne hafif yığılması var ama motorun zaten klasik Honda bu olur. Neredeyse Ayışığı'ndan buraya kadar trafikle geldim ya. Evet arkadaşlar, NC'nin 2025 model yeni NC750 DCT'nin hikayesini, ilk sürüş hikayesini burada sonlandıralım. Görüşmek üzere.